Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte hayvanlarım ötüyor. Bugün sizinle birlikte hayvanlarımı göstereceğim. Videomuza geçelim. Arkadaşlar tavuklarımız çok tatlılar. Seviyorum. Tipine bak lan şunun. Evet arkadaşlar şöyle. Şuna tipine bakın ya. <laughs> Arkadaşlar şunun tipine bakın ya. Tipsiz. Ne yapıyorsun orada, solucan mı arıyorsun? Poponu yerim ha. Allah tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah. Evet arkadaşlar size şimdi bir şey göstereceğim. Çok tatlı. Karşınızda. Tavşan arkadaşlar, tavşan. Tavşan besliyorum. Şu koklamaya çalışan benim siyah beyaz tavşan. Kız. Diğeri de şu gri beyaz olan da erkek. Şunun tatlılığına bakın ya. Bakın ya şunun tatlılığına bakın. Şunların tatlılığına bakın, tatlılığına, tatlılığına. Burada suları var. Şu da pislenmiş biraz. Babam bugün yem verir onlara. Burada yiyorlar koklaya koklaya. Çok tatlı. Arkadaşlar iki... Lan bir etme, sus be. Arkadaşlar burada iki tavşan daha vardı, öldüler. Birini bacağını kedi yedi, diğerini de e, şey, e, diğeri de öldü direkt, hasta oldu öldü. Şunun tipine bakın ya. Bakın ya. Bakın ya. Lan bir sus be. Bir sus. Allah'ım manyağı ya. Evet arkadaşlar size şimdi diğer hayvanlarımı göstereceğim. Biz köpek alacağız birkaç yıl sonra. Köpeğim olunca köpeğimi de gösteririm. Çıkalım merdivenlerden.